Merhabalar, yine önemli bir başlıkla karşınızdayız. Emeklilikte yaşa takılanların yasası iki bin yirmi bir yılında çıkacak mı? Lütfen takip edin, haberlerimizi mutlaka izleyin, yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızı, haberlerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Emeklilerin, E Y T'lilerin, işçilerin, çalışanların, mağdurların en gerçek gündemini ve gerçek sorunlarını E T V Türkiye'de izlemeye devam edeceksiniz. Evet, bugünkü önemli başlığımız, bu haberdeki önemli başlığımız E Y T yasası iki bin yirmi bir yılında çıkacak mı? Çıkarsa nasıl çıkacak? Neden çıkacak? Bütün bunları değerlendireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların mücadelesi her türlü koşulda, her türlü ortamda devam ediyor. Takip edenler bilirler. E, meclis kapandı, şu anda kapalı ama meclisin kapalı olmasına rağmen yine siyasilerin, milletvekillerinin gündeminde emeklilikte yaşa takılanlar hala var. Bunları attıkları tweetlerden, sosyal medyadan takip ediyoruz, takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanların e, o umutsuz kısmın aslında en büyük gerekçesi e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, seçimi kaybetsem dahi emeklilikte yaşa takılanların yasasını çıkarmayacağım açıklamasıydı. Ama tabii ki e, bu gelinen süreçte emeklilikte yaşa takılanların mücadelesinde ve siyasilerin bu kadar e, gündemine almasında E Y T'yi aslında önümüzdeki günlerde, özellikle de iki bin yirmi birde e, emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkmasıyla ilgili gelişmeler olacağının çok ciddi bir göstergesi var, göstergeleri var hatta. Nedir bunlar? Bunları değerlendirelim hep birlikte isterseniz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar Federasyonu ve e, Başkanı Gönül Boran Özüpak e, tüm Türkiye'de ulusal kanallarda, sosyal mecrada e, çok ciddi çalışmalar yürütüyorlar. Çok ciddi e, organizasyonlar yapıyorlar. E, çok ciddi mitingler gerçekleştirdiler ve e, bu Covid on dokuz salgını süreci, süresince de tabii ki miting yapamadılar ama e, salgın sürecinden sonra tekrar bir miting e, yapacaklarının e, mesajlarını da ilettiler. Şimdi bu çalışmaların e, ortak bir göstergesi sonucu da bütün siyasi parti liderlerinin, işte e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun, e, İYİ, e, işte Ahmet Davutoğlu'nun, e, yeni partilerin ve eski partilerin hepsinin gündeminde, e, tweetlerinde E Y T'nin gündemde olması çok çok önemli. Neden? Erken genel seçim e, konuşuluyor biliyorsunuz. Konuşulmaya devam ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar ve emekliler gerçekten de çok ciddi anlamda e, seçimin kaderini değiştirecek oy potansiyeline sahip.
Ee, daha öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilikte yaşa takılanların aslında e, böyle bir e, güce, oy gücüne e, sahip olduğunu e, çok da farkında olmadığını e, düşünüyorum açıkçası. E, en azından bu geçtiğimiz yerel seçimlere kadar. E, bu açıklamayı yaptı. Ben seçim kaybetsem de çıkarmayacağım bu yasayı dedi ama bakın siyasette öyle şeyler oluyor ki, e, öyle geri adımlara tanık oluyoruz ki e, hepimiz bazen şok oluyoruz. En azından mesela e, Milliyetçi Hareket Partisi e, Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz dönemde işte bu ittifaktan önce birbirlerine bu denli e, destek vermeden önce hatırlayacaksınız çok ağır cümleler, çok ağır kelimelerle e, birbirlerine e, seslenmişlerdi, hitap etmişlerdi. Neredeyse açıkçası e, küfürleşmeye kadar gitmişti iş. E, ama şimdi işte yan yanalar, can canalar e, birbirlerini e, her koşulda destekliyorlar. Dolayısıyla siyasette her şey değişebilir. E, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da emeklilerin ve E Y T'lilerin oy potansiyelini e, geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz süreçlerde e, çok değerlendirmediğini, e, çok da e, bu konuda böyle bilgi sahibi olmadığını ama artık yavaş yavaş bunun farkına vardığını görüyoruz, izliyoruz, gözlemliyoruz. Özellikle sosyal medyada e, emeklilikte yaşa takılanlar erken seçim istiyorlar, erken seçim istiyoruz şeklinde açıklamaları var. E, bu da ne anlama geliyor? E, tabii ki hani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yasayı çıkarmayacağını e, düşündükleri, bildikleri için de e, erken seçim istiyorlar ve kendilerine destek veren partilere oy vereceklerini açıkça beyan ediyorlar. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu e, Başkanı Gönül Boran Özüpak da geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yaptığı bir açıklamada bunu zaten dile getirmişti. E, elbette ki bizim tenceremiz kaynamıyor şu anda. E, çok zor bir durumdayız. E, dolayısıyla bizi kim desteklerse elbette ki oyumuzu ona vereceğiz şeklinde doğal bir e, açıklaması vardı. Bu anlamda şu anda emeklilikte yaşa takılanlara en büyük desteği de e, Millet İttifakı'nın verdiğini e, söylemişti Gönül Boran Özüpak. Dolayısıyla önümüzdeki e, erken seçim olmasa bile iki bin yirmi üçte e, en azından e, genel seçimlerde emeklilikte yaşa takılanların e, bu seçimin kaderini belirleyeceğini e, hepimiz biliyoruz, hepimiz farkındayız ve iktidar kanadı da artık e, bunun farkında. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bunun farkında. Dolayısıyla e, siyasette amaç nedir? Siyasette amaç elbette ki iktidar olmaktır, iktidarda kalmaktır, kalabilmektir. E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da tabii ki amacı iktidarda kal- kalabilmektir.
E, emeklilikte yaşa takılanları bu anlamda önümüzdeki e, seçim sürecinde göz ardı edemeyecektir. E, çünkü dediğim gibi artık emeklilikte yaşa takılanlar e, bu anlamda seslerini fazlasıyla yükseltmeye başladılar. Erken seçim istediklerine dair hiçbir siyasi parti genel başkanı da e, bu denli büyük bir oy potansiyelini göz ardı etmez, edemez. E, çünkü dediğim gibi amaç e, iktidarda kalmaktır. O yüzden de e, iki bin yirmi bir yılında açıkçası e, bu erken seçim konuşulmaya devam ettiği sürece e, bir erken seçime e, işte çok az bir süre kala e, açıkçası iktidarın emeklilikte yaşa takılanlarını gündeme alacağını e, biliyoruz, duyuyoruz. E, hatta AK Parti içi, içerisinden de e, bunun kulislerini e, alıyoruz, duyuyoruz. Şu anda emeklilikte yaşa takılanlar için aslında bir takım e, yöntemler, bir takım e, formüller düşünülüyor hali hazırda. E, işte daha önce size haberini verdiğimiz, yansıttığımız e, işte bedelli emeklilik e, konuşuluyor emeklilikte yaşa takılanlar için. E, nasıl olacak, nasıl yapılandırılacak? E, bunun üzerinde bir takım çalışmalar var, bunu biliyoruz. E, ve bunun dışında da bir takım başka formüller de konuşuluyor emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkması için. Yani şunu söyleyebilirim, e, iktidarın da aslında e, kulağında, gündeminde emeklilikte yaşa takılanlar. Artık e, emeklilikte yaşa takılanların bütçesinin Türkiye'ye e, çok büyük bir e, yük getirmeyeceğini de e, herkes biliyor, farkında. Bunun bütün hesaplamaları uzmanlar tarafından yapıldı, yapılmaya devam ediyor ve biz buradan e, bunu da yansıtmaya devam ediyoruz. En azından e, gerçek, en somut e, hesaplamaları da buradan uzmanlarla yansıtıyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıkması için çok büyük adımlar atılacağını şu anda öngörebiliyoruz. E, şu anda takip edebiliyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Lütfen sizler de E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. Çünkü